Merhaba Gemlik Basın izleyenleri. Bugün soruyoruz. Bugün iktidarda siz olsanız yarın sabah ilk neyi değiştirirsiniz? Bakalım ne cevaplar gelecek. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Murat.
Murat Bey, size bir sorumuz var. Bugün iktidara siz geçseniz yarın sabah ilk neyi değiştirirsiniz?
Yarın sabahtan itibaren e, günümüzdeki zamları, e, fiyatları minimum aşağıya çekmek isterdim. İşsizlik sorununa en önemli olan.
İlk önce gıda fiyatlarındaki e, bu aşırı zam oranlarını aşağı çekmeye çalışırdım yani. Gıda fiyatları olsun. E, en önemlisi o zaten halkın geçim kaynağı olduğu için yani en mühimi bence o. Yani ilk önce gıda fiyatlarını bir denetlemeye almak lazım.
Bugün iktidara siz gelseniz yarın sabah ilk neyi değiştirirsiniz?
İlk değişti, değiştirin de şey yapmada yani bizim milletimizin ilk önce fi- yani ak- aklı değişmesi lazım. Türk milleti birbirin birbirini hani e, üzmeyecek. Daha doğrusu hani e, şöyle söyleyeyim ben sana, anlayış gösterecek, anlayış. Anlayış göstermesi lazım. Hani e, fırsat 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 vermemesi lazım. Bu olaylar tamam, dolar yükselmiş olabilir, kur yükselmiş olabilir ama bunu fırsat sen e, elindeki malı dolar yükseldi diye yükseltiyorsun. Üstüne yani e, gecelerin sabahlara kadar fiyat etiketi değiştiriyorsunuz. Ondan sonra e, da, tamam dolar düştü altı lira yedi lira ne düştü? E sen de düşü düş. Olur mu öyle şey? Yani bu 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 zihin yani fikir fikirler değişmesi lazım. Esnaflık hani Türk milletini kazıklamak değil yani. Hani esnaf esnaf gibi olması lazım. Vicdan olması lazım bir kere insanda.
Ya sonra işte ben bu pahalılığı e, değiştiririm. Marketlerde olsun, pazarlarda olan pahalılığı indirmeye çalışırım. E, ne bileyim, gemliğimi geliştirmeye çalışırım. Yani çok eksikleri var gemliğimin.
Yarın sabah önce marketleri bir denetime sokarım. Eğitim sistemini öncelikle değiştiririm. Sağlık çalışanlarının hepsine bir zam yaparım.